Şimdi çocukların oyunlarını hafife almayın. Çocuğun taklittir öğrenme yöntemi. Bir öğrenme yöntemi de uygulamadır. Uygulamayı da oyunla yapar. Çocuk ne yaşıyorsa, hangi duygudaysa onu oyunlaştırır ve oyunla hayatına katar. Örneğin anne rolünü oyunda deneyimler, baba rolünü oyunda deneyimler. Efendim, ilişkileri oyunda deneyimler. Bir de bir çocuğun oyunundan bazı ipuçları da alabilirsiniz. Ebeveynlerinden olumlu bir davranış görüyor mu? Olumlu bir yaklaşım görüyor mu? Yoksa olumsuz davranışlar mı görüyor? Çocuğun oyunundan bunları da gözlemleyebilirsiniz. Çocuğun yaptığı resimlerden de bunları gözlemleyebilirsiniz. Resimler de bizim için ee, ipucu veren durumlardır. Çocuğun yaptığı resimden de aile hayatını, kendi ruh dünyasını tespit edebiliriz. Çocuklarınızın yaptığı resimleri bana gönderebilirsiniz. Yorum yapabilirim.